Biz bize yeteriz Türkiye diyerek şahsım olarak 7 aylık maaşımı bağışlayarak açıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı dün bir kampanya başlattı biliyorsunuz. Biz bize yeteriz kampanyası. Ne düşünüyorsunuz önce bu kampanyayla ilgili fikrinizi alayım.
Vallahi bütün milletvekillerimiz maaşlarını bağışlarsalar tabii ki biz bize yeteriz.
Tabii bakanlar da bağışlayacakmış muhtemelen.
Tabii ki, tabii ki. Belediye başkanları...
Muhtemelen ama bununla ilgili bir takım eleştiriler var. Mesela diyorlar ki Avrupa'da birçok ülke vatandaşına bu konuyla ilgili destek vereceğini ve maddi destekte bulunacağını açıkladı. Ama biz de sokakta vatandaşlar, belki de siz de devletten böyle bir destek beklerken birden devlet bizden destek ister duruma geldi ve bu biraz kafaları karıştırdı. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi şöyle bir şey diyeyim sana. Devlet bizden şu anda destek beklemiyor. Devlet sadece kendi maaşını bağışlıyor. Yani maaş almıyor sayın abi.
Yok, kampanya başlattı herkese.
Bak şimdi herkese kapıya başladı. Senin Allah'ına kalmış bir şey. Bugün bir dilenciye, bir şeye yardım ediyorsak ülkemiz için, bayrağımız için tabii ki varız. Tabii ki varız. Seve seve. Ama tabii ki işin içinde hırsızlık, yolsuzluk varsa şu kadar bir kırım dahi hakkım varsa zehir zıkkım olsun. Ben bunu derim. Ben şu an 49 yaşındayım. Halen çalışmaktayım.
40 milyar doları bu işte harcayan Türkiye evvelallah 1.40 daha harcar.
Şimdi 40 milyar dolar Suriyelilere harcayan bir ülke kendi vatandaşına bir ay bakamayacak mı gibi bir eleştiri var. Ne düşünüyorsun?
Satan sayın abim, o konuyu hiç açma. O konuda doluyuz. Doluyuz. Halk olarak doluyuz.
Tamam, söyle o zaman. Söyle hocam.
Doluyuz. Madem ki onlara harcanıyorsa ben derim ki bizlere de harcansın. Bu Tayyip'in üstüne neden bu kadar gidiliyor? Bana onun sorusunu söylesinler. Bir halk olarak.
Bilmiyorum, söyleyin siz de öğrenelim hocam.
İşte siz de gazeteci olarak siz de bunu söyleyin.
Şimdi Tayyip Erdoğan'a diyor ki, çek şimdi abi. Tayyip Erdoğan'a mesela diyorlar ki şimdi mesela karşı tarafta olanlar diktatör. Ulan diktatörün olduğu yerde sen gelip de böyle provokatör yapabilir misin? Ve burada rahat gezemezsin.
Asla asla.
Rahat rahat.
Asla asla.
Diktatör değil de tek adam olduğu için eleştiriler var.
Abi tek adam ya, tek adam
Biz
Her şeye.
kelimesini.
getirdik.
Tek adam kelimesini altını.
Biz getirdik, kendimiz getirdik bunu bile bile.
Abi memnun musunuz?
Memnunuz abi. Bugün yine seçim olsun, yine devam edelim.
Kesinlikle katılmam. Onu çok saçma buluyorum. O kadar milletten vergi aldı. O kadar şey yaptı. Ve üstelik üstelik kalkıp milletten para istiyor. Ben onu doğru bulmuyorum. Hani kendilerine de yazıklar olsun diyorum.
Ama kendisi de 7 aylığını bağışlamış ama.
Ya değil 7 aileni 7 senesini de bağışlasa ben karşıyım.
Güvenmiyor musunuz? Bu paralar doğru yere harcanmaz mı?
Yok, güvenmiyorum.
Peki. Siz ne düşünüyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanı dün bir kampanya başlattı. Biz bize yeteriz kampanyası. Fakat vatandaşta şöyle bir algı oluştu, şöyle bir soru oluştu kafalarda. Biz devletten destek ve yardım beklerken birden devlet bizden bağış ister duruma geldi. Düne kadar IMF'ye borç verir bir ülkeydik. Bugün nasıl oldu da vatandaştan tekrar para istiyorlar diye eleştiriler var Sayın Cumhurbaşkanı ve hükümete.
Şimdi bizim bu eleştirilerde bulunan arkadaşlar zannedersem bizim ülkemizi çok böyle zengin zannediyorlar. Böyle bir
Ama IMF'ye borç verdik, seviniyorduk, gurur duyuyorduk.
Ya borç verdik de o en azından almıyoruz diyebiliriz.
Öyle söylüyordu Sayın Cumhurbaşkanı.
O konuda o kadar hava atmaya gerek yok.
Kendi söylüyordu borç verdik diye, borç verir hale geldik diye.
Ya borç dediğin çok cüzi bir miktardı. Yani istediler verdik. Belki de bir kısım istediler vermiştir.
IMF bizden 5 milyar dolar, belki de avro borç istedi. Arkadaşlara dedim ki verin.
Şimdi dert o değil. Burada şeye inmek lazım. Yani gerçeğe inmek lazım. Siyaset yapmamak lazım. Şu anda olağanüstü bir hal var. İnsan sağlığı var. İnsanlar ölüyor. Dünyada olsun, Türkiye'de olsun sonuçta insan canına bir şeyler oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Olağanüstü hal varsa peki sokağa çıkma yasağı neden olmuyor?
Ya çıkmaya çıkma kardeşim.
Bizim bugün burada abi çıkma olur mu? Benim şu an burada işim var, gelmek zorundayım. Çalışıyorum.
İşte o da ona dokunmuyor.
Evime ekmek götürmem lazım abi.
O da ona dokunmuyor. Farkında onun.
Evime ekmek götürmem lazım abi. Ben ne yapacağım?
Ya farkında işte, o yüzden dokunmuyor.
Ama farkında o zaman abi hastalık varsa
Sana diyor ki dokunma bana, bir metre sosyal mesafeni koru.
mesela Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun devlet büyükleri vatandaşlarına yardım ediyor. Bizimki de bizden para istiyor abi.
Ya biz işte bak, biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız değil mi?
Evet abi.
Hepimiz bu vatan için ölürüz.
Tabii canım.
Hepimiz seviyoruz burayı. Burada ne demek istiyorum? Diyoruz ki kardeşim bizim devletimizin gücü bu kadar. Bunu böyle kabullenmeliyiz.
Ama şöyle bir şey de var. Düne kadar Sayın Cumhurbaşkanı Suriyelilerle ilgili 40 milyar dolar harcadık, 40 milyar da harcarız diyordu.
Evet. Evet.
Peki kendi vatandaşına yok mu bu para?
Şimdi siz nereden yayın yapıyorsunuz abi?
Bize yok, bize yok abi. Bize o para yok. Bize gelince o yok.
Bize niye verilmiyor? Ya bize de versin, onlara da versin. Bak hepimizi tıktı Mevla.
Peki veriyor mu peki?
Nasıl? Verecek abi, niye vermiyor?
Vermiyor işte, vatandaştan istiyor yine.
100 milyar da bizim için ayırdı. Vermedi mi? Al dedi birer milyar.
Kime aldın mı hocam sen?
Ben almadım abi.
Abi almadın da 15'inde verecek dedi işte. Bir tane bayan bakan var ya, aile bakanı.
Bize abi, canım abim benim. Bu büyük şirketlere verecek, büyük şirketler de sana vermeyecek abi bunu.
Niye vermesin abi?
Vermiyorlar abi.
Kime verecek bunu?
Ben 7 aydır çalışıyorum, 7 aydır maaş alamıyorum.
Sen asgari ücretle mi çalışıyorsun?
Yok, normal asgari ücret yatıyor, asgari ücret de bankayı kontrol etsin. Bir ay 7 ay içinde maaş yattıysa ben onlara bir 7 sene bedava çalışırım.
Hükümeti çok eleştirdim. Benim sosyal medyamda arkadaşlarım hepsi bilir. İşte AK Parti'ye oy vermeyeceğim, şu bu bu. Şu sağlık durumunun şu anda çok güzel ilerlemesi, çok güzel hizmet etmeleri beni tekrardan AK Parti'ye çevirdi. Ondan sonra yurt dışı politikasını beğeniyorum. Yani herkes nasıl buradan laf atıp kardeşim ben işte AK Parti böyle yapıyor, orada onu villada oturuyor, şunu bunu yapıyorsa ben de itiraf ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Şu andaki sağlık sektörü, bu şehir hastaneleri, bu hastaneler bu kadar gelişmiş olmasaydı Yani biz şimdi hatta şunu söyleyeyim, CHP'nin elinde olsaydık şimdi çil yavrusu gibi teker teker ya mezarı boyladıydık ya da yoğun bakımları.
Şimdi bir kriz oluyor, memura vermiyorlar. İşçiye yok, emekliye yok. Herkese var. Ama ihtiyaç oldu mu işçiden, memurdan, alt sınıftan isteniyor. Ben emekliyim. 1500 lira yaptı benim maaşımı. 7 senede beklediğim halde 1500 liraya nasıl geçeceğim bu krizde? Bir de benden bağış isteniyor. Peki turizmciye verdiler, sanayiciye veriliyor. Memura ve emekliye niye verilmiyor? Bunlar verilsin, biz bağışımızı yapalım. Teşekkür ederim.
Yani siz <laughs> bağış yapmayı düşünmüyorsunuz bu durumda vatandaş.
Nasıl düşüneyim ben geçinemezken?
Evet.
Ben geçinemezken nasıl düşüneyim?
Peki bir şey soracağım. Düne kadar Suriyeliler için 40 milyar dolar para harcadık. Daha da harcarız. O kadar güçlüyüz dedi biz Sayın Cumhurbaşkanı ama neden bu kampanya başlatılıyor peki bu?
Görünüyor.
Bu ihtiyat akçesi vardı biliyorsunuz. Bu zor günlerde Türkiye'nin harcayacağı paralar hazineye aktarılmıştı. Ne oldu o paralar?
Onları bilemem. Onlara siz soracaksınız basın olaraktan.
Şimdi
Aylığını kendisi bağışladı ama fakat halkı hala aç. O yani gidiyoruz kaymakama gidiyoruz, yardım istiyoruz. Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidiyoruz, yardım istiyoruz. Hala açız. Biz sadece oradan oraya, oradan oraya atılıyoruz. Hani bize destek, hani bize yardım? Nerede bu yardım?
işte belki bu kampanya o yüzden başlatılmış olabilir mi? Ne diyorsunuz?
Hani öyle bir kampanya başlatıldığı söyleniyor fakat ama hani yok yani. Biz hala açız, bekliyoruz.
Türk vatandaşları mağdur şu an. Suriyelilere, dışarıdan gelenlere bir imkan sağlanıyorsa bana da sağlanması gerekiyor. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. Türkiye vatandaşıyım. İki tane çocuğum var. İcralığım. Eşim çalışmıyor, ben çalışmıyorum. Nasıl olacak bu durum? Ne yapayım ben? Yolsuzluk mu yapayım, kendimi ipe mi asayım?
Bu başlatılan kampanyayı nasıl buluyorsunuz peki?
Ben kampanya, güzel bir kampanya ama ben şu an bir şeysini görmedim. Henüz bir şey yok ortada.
Daha yeni başladı belki.
Yeni başladı. Tespit etsinler yardıma muhtaç olan insanlara. Yardım etsinler o zaman.
Daha önceden yardım almış insanlar için dediler fakat bunu. Haberler öyle söyledi. Daha sonradan dediler hani yardıma hani başvuranlar için çıkacak mı onu bilmiyoruz.
Konuşacak çok şey var da herkese Allah kolaylık versin ya, yardımcımız olsun.
Birinizi bağışlar mısınız?
Bakkallar kapalı, çakkallar kapalı, pazarlar aldı başını gidiyor. Ne olacak bu sonumuz?
Tabii biz de onu soruyoruz zaten yani.
Ne olacak? He, sonumuz ne olacak?
Sokağa çıkma yasağı ilan edilsin.
Yani onu bunu suçlamaya Ahmet Mehmet yok. Yani genel olarak çıkıp şey yapmaları lazım. Şimdi bir şey dediğimiz zaman işte daha büyütlü görüyor. Onun için her şeyin hayırlısı. Bol bol dua etmemiz lazım.
Esnafın durumu kötü. Evet, esnaftan da böyle bir şey beklemek biraz yanlış olur. Çünkü esnaf zaten alışveriş yapamıyor, para kazanamıyor. Para kazanamayınca nereden versin?
Çünkü Avrupa'da birçok ülke bununla ilgili vatandaştan para istemek durumunda değil de tamamen vatandaşına da vermek zorunda ama bizde tam tersi oldu.
Vermek zorunda. Yani mümkün olabilir ki biz bilmiyoruz ki bütçe nasıl. Çok iyiyse devletin vermesi lazım ama kötüyse milletin vermesi lazım.
Kötü mü Türkiye'nin bütçesi, ekonomisi?
Ya bence şu an çok da iyi değil yani.
Neden? Neden iyi değil?
Çok iyi oldu, eğer çok iyi olmuş olsaydı zaten böyle bir adım atılmazdı. Mutlaka bir eksi tarafı var ki ne? Yine devletin
Nedir o eksiklik sizce? Nerede yanlış yapıyoruz?
ya vergiler yeterince iyi yerlerde kullanılmıyor.
Peki bu bağışlar doğru yerlerde kullanılacağına inanıyor musunuz? Çünkü daha önce biliyorsunuz deprem vergileri birçok farklı amaçlarla kullanıldı. Bununla ilgili de vatandaşın aklı karışık aslında.
Her zaman aklımız karışık. Yani tabii ki yani biz içeriğini, ekonomiyi bilemeyiz yani.
Çocuklar biraz uzak durun birbirinize.
Yani biz ekonominin iyi olduğunu düşünüyoruz. Ama böyle şeyler olduğu zaman bu defa kafamız karışıyor. Acaba geçen iyi mi yoksa çok mu kötü? Bilemiyoruz yani, biz de bilemiyoruz.
Peki.
Zaten ben emekliyim %58. Benim maaşımdan kesiliyor her ay. 30 lira 60 liraya kadar kesiliyor. Nereye gittiğini bilmiyoruz yani bu paraların. Bunun da detayını reisten öğrenmek istiyoruz. Vatandaş olarak biz de tabii ki elimizden geleni yapacağız bu kampanyaya. Vatanın milletimiz için iyi olmasını temenni ederiz.
Ama bununla ilgili bir eleştiri de var. Dediler ki Sayın Cumhurbaşkanı daha önce açıklama yapmıştı. Demişti Suriyeliler için 40 milyar harcadık. Bir 40 milyar daha harcarız. Ama şimdi kendi vatandaşı ile ilgili bu kampanyayı başlatması bir ay kendi vatandaşına bakamayacak mı eleştirilerine yol açtı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet, doğru söylüyorsunuz. Biz şu anda Suriyeliler mülteci değil, biz mülteci olmuş durumdayız. Bize bakması, yani bize bakamıyorsa bir aylığına yazık yani, bu hükümetin zaafı bence. Bir vatandaş olarak.
Hani çok güçlüydük, IMF'ye borç veriyorduk.
Evet, hani evet doğru söylüyorsunuz.
Ne oldu?
Doğru söylüyorsunuz bu konuda. Yani sistem çok yanlış. Söyledikleri çelişkili. Reis kendi diyor mesela 2000 liranın altına emekli maaşı kalmayacak diyor.
Herhalde.
Ben 1684 lira maaş alıyorum. Bu nasıl oluyor? 1000 liranın altındaki 1500 yapıyor. Benimki ne 2300 lira yapmıyor? Bunu bir yorumuna soksunlar. EYT'liler vatandaşlar bekliyor, emekli olamadı. İşte reisin çelişkili açıklaması. Bu da bir yalan. Siyaset bir yalandır. Rahmetli Demirel dün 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 bugün bugün derdi. Siyaset herhalde yalan.
Anladım da şimdi şöyle bir de gerçek var. En kötü devlet devletsizlikten iyidir. Bir de o durum var yani.
Ha yok, yani devletimiz iyi ya da kötü değil, yanlışları ile ilgili eleştiriyor.
Tamam, eleştirilebilecek yanlışları birçok şeyi var.
Evet.
Ama dediğim gibi yani şu zamanda bu eleştirilmez.
Öyle mi? Peki ama şöyle bir çelişki yok mu? Düne kadar 40 milyar dolar harcandı diye Suriyeliler biliyorsunuz.
Ben o işleri bilemem. Siyaset adı üstünde yani siyaset. Arkada neler oluyor neler bitiyor bilmem.
Siz ne düşünüyorsunuz vatandaş olarak?
Yani yardım yapması gayet doğaldır, gayet güzeldir. Yani bu vatanperverliktir.
Tabii.
Bunu eleştirilecek Allah aşkına yani ne var?
Yok yok, eleştirilen şu: düne kadar IMF'ye borç verdik diyor diye açıklama yapıyorduk biliyorsunuz. Bununla ilgili seviniyorduk. Fakat bugün geldiğimiz durumda kendi vatandaşına bir ay işte sokağa çıkma, bu virüs nedeniyle sokağa çıkma yasağı ilan edilmiyor. Çünkü Türkiye ekonomisi bunu kaldıramayacak diye endişe ediyorlar. Siz vatandaş olarak böyle bir endişeniz var mı?
Yok. Ben hiçbir endişem yok.
Yani
Peki o zaman niye sokağa çıkma yasağı ilan edilmiyor sizce?
bu yasağı ilan edilmesi gayet doğaldır. Çünkü hastalık var, virüs var. Zaten çıkmazsa bizim için felaket olur. Yani çıkarsak bizim için felaket olur.
Neden?
Hastalık var, virüs var.
Tamam işte sokağa çıkma yasağı ilan edilsin diyorlar ama iktidar da ekonomik koşullardan ötürü bu yükü kaldıramayacağını düşünerek sokağa çıkma yasağı ilan edilmiyor ve bu kampanyanın o yüzden başlatıldığı iddia ediliyor.
Tamam, tamam. Yok canım. Onlar abartması onlar ya.
Şu anda vatandaşından bir para isteme bir durumu yok. Sadece bir kampanya. Biz bize yeteriz. Ben de buna katılıyorum. Biz bize yeteriz gerçekten. Hani bu bir kampanya. Kimseden para istediği yok. Devletimiz üstüne düşen görevini yapmıştır ve ihtiyaç sahiplerine ihtiyaçlarını yani görmüştür. Biz de bundan faydalanıyoruz yani. Yani milletin istediği bir para yok. Sadece o bir kampanya. Biz bize yeteriz.